Kentte kaç tane e, baraj bulundan, bulunduğundan ziyade hani biz Kayder olarak Peri Vadisi coğrafyasını temsil eden bir dernek olduğumuz için hani Peri Vadisi coğrafyasından veya e, Peri suyundan e, özelde bahsetmek isteriz bizler. E, mevcut olan e, Kiğı suyu, Peri suyu üzerinde dokuz tane H E S projesi var. Bunların bildiğim kadarıyla sekiz tanesi tamamlanmış durumda. E, tabii buradaki hani Peri suyu diye bahsettiğimiz coğrafya işte Dersim'in, e, Elazığ, Karakoçan'ın bir kısmını alan e, ve Bingöl'ün de Kiğı, Adaklı, Yayladere, Yedisu olmak üzere dört tane ilçesinde iç, içine kapsayan bir coğrafyadan bahsedebiliriz sizlere. E, Kiğı'da Kiğı Barajı ve e, H E S e, var. E, Yedisu'da Yedisu H E S var. E, Yayladere'de Özlüce Barajı ve yine H E S projesi var. E, Yedisu'da Duru H E S var. E, bir de e, bizim işte Bingöl'deki o dört tane ilçemizin dışında, Peri coğrafyası içerisindeki dört ilçemizin dışında e, Karlıova'da da Karataş H E S e, projesi e, olmak üzere e, sekiz tane dediğim gibi yapılanı e, ama planlanan dokuz tane e, H E S barajı olduydu. E, H E S'lerin bölgeye zararı noktasında değerlendirirsek şayet e, köylerin birbirleriyle ulaşımı noktasında e, ciddi anlamda ulaşıma ket e, vurmuş durumda. E, iki bin on iki, iki bin on üç, iki bin on dört yıllarına tekabül ediyor bizim oradaki H E S e, projeleri. Tabii hayata geçirilmesi biraz daha ki sonraki süreçlere yer, yer almakta. Yani dokuz senelik, on senelik ortalama bir süreç içerisinde yaşıyoruz bunları. Köylerin dediğim gibi birbirlerine ulaşımı noktasında ciddi bir ulaşım sıkıntısı yaşanmakta. Daha öncesinde on veya on beş dakika veya yarım saat içerisinde birbirlerine gidebilecek köylüler şu anda ciddi anlamda hem maddi anlamda hem de zamansal anlamda ciddi bir harcama durumları söz konusu oluyor. Hayvanlar noktasında değerlendirirsek şayet Peri Vadisi'ndeki H E S projelerindeki susuzluktan kaynaklı dönem dönem çünkü baraj tutuluyor, dönem dönem bırakılıyor. Mevcut olan deredeki kuraklıklardan kaynaklı ciddi balık ölümleri yaşandı. Zaten hani bunlar basına da yansıdı.
açıklamaları hem de buradaki insanların veya derneklerin vermiş olduğu tepkilerle yansıdı. Ee, en yakın dönemde benim hatırlayabildiğim ise yine bizim işte Peri Vadisi coğrafyasında e, barajlarda bizim için kutsal sayılan dağ keçilerinin e, mevcut olan yolları üzerindeki bir göletlerin oluşmasından kaynaklı, barajlardan kaynaklı göletlerden e, can veren e, hayvanlarımız oldu. E, Aralık Aralık başıydı sanırım, yani iki bin yirminin Aralık başında e, ve can veren hayvanlarımızın fotoğrafı da yine basına yansıdı. E, tarım noktasında e, tarım noktasında ciddi bir şey sıkıntısı var. Çünkü şey e, mevcut olan H E S'lerin yaratmış olduğu ve iklim kriziyle birlikte artık e, yaratmış olduğu kuraklıktan kaynaklı tarımsal anlamda zaten hani e, mevcut olan insanların bir kere su kaynaklarına el konulmuş oldu. Bu e, su kaynaklarına el konulmasından kaynaklı tarımla uğraşan insanların elbette ki bir su sıkıntısı yaşanıyor. E, bu daha yeni yeni yaşanıyor ama ilerleyen dönemlerde çok daha ciddi anlamda kendini hissettirecektir. E, keza çünkü barajların da ilk yapım aşamasında kuraklık bu, bu derece hissedilmezken e, son dönemlerde, son iki senedir ciddi anlamda kuraklık da e, baş göstermekte ve yakıcı bir sorun olarak aslında hepimizin önünde durmuş vaziyette. Diğer anlamda Bingöl balı, yani dünya balı sıralaması içerisinde ikinci bir baldı. Ama bu seneki kuraklıktan kaynaklı yeteri kadar çiçek olmadığı için arıların beslenmesi noktasında ciddi sıkıntılar vardı. Birçok köylü mesela şeydi, arılarını şekerli beslemek zorunda kaldı. Yani haliyle bizim mevcut olan Bingöl balının kalitesi de düşmüş oldu. H E S'lerle ve H E S'in yaratmış olduğu kuraklıkla birlikte. Hayvancılık noktasında bu yakın dönemde zaten Kiğı'daydım. Köylülerin demiş olduğu şey hani bu sene biz hayvanlarımızı neyle doyuracağız, nasıl doyuracağız? Çünkü meralardaki mevcut olan otlar biçilebilecek seviyeye gelmeden daha ufakken H E S'lerin yaratmış olduğu mevcut olan ekolojik kırımdan kaynaklı kurumuş ve sertleşmiş durumda olduğu için e, hayvanlarını besleyebilecek e, mevcut olan otları da e, kesme veya biçme durumları söz konusu olmadı ve dediğim gibi hani köylüler bu noktada bu sene işte bu kışı nasıl geçiririz, geçireceğiz diye de kara kara düşünmeye başlamıştı. Çünkü e, yem ve ot fiyatları da oldukça pahalı ülkemizde. E, mevcut olan hani bu kadar sorun yaşanıyorken yeni bir H E S projesi aslında e, mevcut olan can çekişen doğaya karşı yapılan öldürücü bir darbedir. Hani bu şeydir, hani düşman hukukudur. Hani bölgeye, bölgedeki insana, bölgenin coğrafyasına, bölgenin doğasına bir e, düşmanlık demektir.
Tabii ki buradaki bir şeylerimiz oldu. Nedir? E, basın açıklamalarımız oldu. E, veya kamuyu bilinçlendirme noktasında işte bölgedeki insanlarla görüşme durumu söz konusu oldu. E, H E S projeleri noktasında işte e, hani benim aklımda kalan Dallıca Köyü'nün Dallıca Köyü muhtarının mesela ciddi şeyi vardır, e, tepkisi vardı ilk dönemlerde. E, ama ilk dönemlerde olan bu tepkiler biraz bölge halkı tarafında da çekinik e, durma söz konusuydu. Çünkü zaten hani açlığa mahkum edilen bir halk, e, bir bölge olduğumuz için e, yaşanan savaşla birlikte biraz o H E S'lerin veya barajların yapılması bölge halkı üzerinde işte iş ve aş noktasında belki bir artısı olacak diye düşünerek bir çekimser kalma durumu söz konusu olmuştu. Ama bu sene onların da yaşamış olduğu ciddi sıkıntılardan kaynaklı, özellikle hani maddi anlamda işte hayvancılık, tarım, tarım, arıcılıkla uğraşan insanlar sonuç itibariyle bölge insanı. Bölge insanı da bu ekolojik tahribatın kendine geri dönüşü noktasında ciddi bir artık kaybetme noktasına geldiği için artık insanlarda işte bu H E S projeleri noktasında ve onların yaratmış olduğu tahribat noktasında tepki gösterme noktasında biraz daha bilinçlenme durumu söz konusu olduğunu gördük bizler.